OYUN Adamı kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere her zamanki gibi FIFA 2020'de kariyer modundan devam ediyoruz. Lig maçlarımıza devam ediyoruz. Yalnızca şunu söyleyeyim. Arada ben bir tane maç yaptım. Kazandık. Konyaspor'u yendik arkadaşlar. Onu belirtmiş olayım size. Konyaspor'u Cancım 2-1 galiba yendik. 2-1 yendik. Şimdi gene kariyerimizden devam edeceğiz. Karşımızdaki maç Kayseri Spor maçı. Başarılar diliyoruz Fenerbahçe'ye. İlk dördün içerisine girdik arkadaşlar. Onu söyleyelim size. Ve maç gününe geçiyoruz. Evet. Çubuklu bir Galatasaray benzeri bir forma. Değil mi Can?
Ne kadar tatlı değil mi?
Evet, çok tatlı duruyor. Bayılıyoruz ona. Evet. Bir maçımız daha olacak biliyorsun, lig maçı kendileriyle. Zak'tan vazgeçiyorum. Oradaki bir düzeltmeyi yapmak istiyorum. Enteresan değişiklikler yapacağım arkadaşlar bugün. Siz de şaşıracaksınız. Zak zaten orta saha oyuncusu kendisi. Muriç sol ayaklı bir oyuncu olduğu için onu sağ tarafa alacağım. Yani forvetin sağ tarafına solla rahat vurması açısından. Türüç orada güzel, Rodriguez güzel. Bakalım aşağılarda bize gelen arkadaşlardan kim var? Kalecimizi Tekin'le değiştirdik galiba, değil mi?
Aynen Harun Tekin.
Harun Tekin'i koyduk kaleye. Erdinç'le alakalı çeşitli fikirlerim var ama şöyle bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Gustavo'nun yerine bir müddet genç yeteneğimiz Kadıoğlu'nu oynatacağım. Bakalım nasıl bir ortam oluşacak diyelim. Taktikle alakalı bir değişiklik ister misiniz Sayın Teknik Menajerim?
Teknik direktör sizsiniz yani. Siz karar verin.
Ben teknik direktör olarak sana sordum zaten bu soruyu. Neyse tamam, dizilişle alakalı bir değişiklik yapmak istiyorum. Rolanti oyunlardan ziyade birazcık daha böyle konsantre bir durum yapalım. Orta sahamızı birazcık boş bırakalım. Bakalım Kayserispor'un beklemediği bir taktik olacak bu. Nasıl değerlendirecekler göreceğiz hep birlikte. Evet, bir antrenman alacağız önden. Bildiğimiz kadarıyla her zamanki gibi maç öncesi bir antrenman yaptırıyor. Hemen şuradan şöyle bir şey yapmaya çalışalım. Arkadaşları kesmeye çalışalım ve keselim gördüğünüz gibi. Hadi geçelim antrenmana direkt ve maç gününe gelelim. Bakalım Kayserispor karşısında Fenerbahçe'miz neler yapacak görelim. Güzel bir gün, güzel bir maç olacak inşallah. Akşam maçı yapıyoruz. <coughs> Özür dilerim. Akşam maçı yapıyoruz. Gündüz maç yapmaktan gözlerimiz biraz bozuldu çünkü. Sıkışınca orta sahaya gönderdi. Orada Serdar var. Serdar güzel.
Vurur mu oradan? Ay, gol zannettim be. Gol zannettim arkadaşlar. Gerçekten güzel iki kişinin ortasından yırtıldı geldi Rodriguez zannedersem. Sert vurdu. Sanki kaleciye dokunmuş gibi geldi bana. Evet, dokunmuş gördüğünüz gibi. Arkalara doğru bir orta atalım. Kaleci fazla müdahale edemesin dedim ama gelişine var mı orada? Evet. Kapamadık topu. Kontra yemeyelim arkadaşlar. Kontra bizim için çok tehlikeli biliyorsunuz. Serdar yerinde. Hemen ortaya bıraktı. Zak. Zak'tan Zanka. Kanatta İsla. İsla görevini yerine getirdi kaptırmasına rağmen topu. Devam ediyoruz. Orada bas, orada bas. Herkesten baskı istiyorum. En azından bir top kapın. Evet. Güzel. Devam et. Ah, bir de pası verebilsen. Bir de pas verme yeteneğin olsa. Zak kaptı topu. Dirar kanattan ben gelirim abi dedi. Uzadı. Uzadı gördüğünüz gibi. Uzadı. Yaptı ortayı. Güzel yere ama ondan önce defansta Sapunaru topu kornere gönderdi. Bir korner atışı daha. Biraz gerilere doğru arkadaşlar. Gerilere doğru gitsin. Evet dedim ama bırakmayın arkadaşlar. Bırakmayın. Müsaade etmeyin. Evet orada ay kaçırmayın adamları. Güzel Zanka. Çok fena bastırıyorlar ilk. Gördüğünüz gibi. Güzel Serdar. Uzaklaştıran Türüç. Yürü Zak. Yürü Zak. Öyle yürüme ama. O yürümek değil. Bırakma bırakma. Orada defans var abi. Hadi bakalım Muriç. Koşma özürlü arkadaşımız.
Vurdu mu?
Ay! Ay Lung. Lung kurtarmayı başardı. Şimdi geriye doğru gene bir orta atacağız. Kaleci yapmasın diye. Türüç. Ay, vurdun mu kafayı? Vurdun. Ama offside bayrağı havada arkadaşlar. Devam. Devam gençler. Devam. Galibiyetlere devam etmemiz lazım. Yoksa hiçbir kupaya katılamayacağız. Güzel. Rodri Baba. Rodri Baba çok severiz.
Vurdu mu?
Buradan bir şut gelir mi ki? Ay, kaleciyi şaşırtır belki diye düşündüm ama çarpınca yemedi.
Saçmaladı.
Tamam. Kim bu? Bakın izleyin arkadaşlar. Mihai Zak bu. Ay, son saniyede dokunmayı bildi be. Çıkmadı da top. Varız orada. Orada da varız. Yan tarafa ver acı. Tamam arkadaş, ne kadar da ha, çıkmış top. Fark etmedik. Dirar'dan. Ozan Tufan tekrar Dirar. Arapasını aldık. Bakın.
Tufan'ın yeri.
Bakın. Aman! Çok az farkla. Çok az farkla. Devam ediyoruz. Kaleci Lunk'un uzun vuruşu orta sahaya doğru geldi. Ay, top bizde zannettim ya. Enteresan görünüşler oluyor. Ya abi ya. Koşar mısın?
Aldı mı? Aldı aldı.
Koşarsın.
Vurdu. Bir daha.
Allah geri. Geri. Ha, o kadar geri değil.
O kadar değil. Şimdi
Ay arkadaş, nasıl bir Lunk'sun sen ya?
yine kaleci, yine kaleci ya.
Adam efsunlamış ama güzel geldi. Vur. Ay.
Yok artık.
Bırakma, bırakma. Kim gelir oraya? Hızlı geliyor. Hızlı geliyor Rodri Baba.
Takıldı.
Hızlı geliyor ama takıldı arkadaş. Çıkartma. Tamam. Amanın dedim ya.
Giriyormuş var ya.
Amanın dedim ya. Ya korner şeyine döndü, maçına döndü. Var mı kafa?
Abi.
Ya
O neydi öyle?
kim lan o? Bak oyunu aldım ki. Kim?
Lan o mu?
O ya Kadıoğlu.
Kadıoğlu mu?
Ya arkadaşlar.
O nasıl değişik bir goldü öyle?
Nasıl bir vuruş. Nasıl bir yumuşakça dokunuş. Bakınız. Aldı sağa çat. Bu işte ya. Çok tatlı. Bakın. Ferdi Kadıoğlu ayak içiyle Lambers diye bıraktı. İşte bu bence ligdeki haftanın gollerinden birisi olmalı. Teknik direktörümüzü bile alkışlattı Ferdi Kadıoğlu. Teşekkür ediyoruz Ferdi. Evet arkadaşlar, böyle güzel gollerin olması bizi de mutlu ediyor tabii. Ferdi kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bir
Devre arası hemen transfer teklifi gelecek bakalım.
de Muriç'i düşünüyoruz bu gollerin yanında. Offside yok mu hocam? En arkadasın. İsta'dan güzel bir pas. Ay Allah.
Evet, devam ediyoruz. Çok güzel bir pas. Rodri Baba. Rodri Baba. Verdi plaseyi 90'a. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rodri Baba ikiledi. Çok rahat oynuyoruz. Çok güzel oynuyoruz. Bu oyunda Ferdi'nin farkını gördünüz. Çok seri bir şekilde gidiyor. Güzel paslar veriyor. Rodri Baba çakıyor. Topu filelerle buluşturuyor. Ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. Değil mi Can Bey? Nedir? Rehavete kapılmamak. Hep iki atıp iki yiyoruz.
Sen iki yersin yine iki yersin gibime geliyor ama bakalım.
Açma ağzını. Rodri Baba'yı gördük arkadaşlar. Çok güzel bir gol daha. Evet, şu anda devam ediyoruz. Dakikamızı göremedim. Oo, bugün sende de bir enteresanlık var Muriç. Utandın herhalde.
Bir daha bırak.
Bıraktırttım ama yemedi defansımızdan. Hemen Serdar'ın kafası. Zak'ın pasını alıyoruz.
Vurdu mu?
Bakın Muriç'e
Sağıyla vurma ya.
yapacak bir şey yok. Pozisyon onu gerektiriyor. Çok kötü oldu. Ortaya bıraktırtma diyeceğim.
Yat.
Offside, offside. Offside olması lazım. Offside olması lazım. Bakayım.
Offside var.
Evet, bir ayak burnu fark.
Eli çık.
Ayak burnu el farkıyla. Neyse, sorun çıkmadı. Evet, Serdar Aziz hemen ortaya bıraktı. Kanatlardan gidelim. İşte Muriç. Ay, <laughs> topa kaydırayım dedim adamdan alsın diye. Birazcık yana bırak topu. Hemen abi Zak.
Hızlı çık.
Başka çaremiz yoktu. Bu kırmızı kartı gerektirecek bir hareket diye düşünüyorum. İnşallah kırmızı kart.
Abi <laughs> yedi, vallahi yedi. İlk kırmızı kart Serdar Aziz'e geliyor.
Şuradan bir kahvemden almak istiyorum arkadaşlar. Özür diliyorum.
Sezonun ilk kırmızı kartı Serdar Aziz.
Ve maçın geri kalanında çok zor anlar bizi bekliyor. Evet, bu videonun başlığını bulduk. Serdar, sen ne yaptın? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Haruncum, sakin, sakin, sakin olun. Bu demek değildir ki maç bitti. Bakın pasa bakın şimdi.
Serdarsız kontroller çok zor olacak.
Enis Türüç yaklaştı.
Enteresan işler yapıyor onlar da. Yani bizim amacımız şimdi maçı birazcık relaksa dönüştürmek.
Skoru korumamız lazım.
Ama böyle işlerle yapamayız bu işleri.
Bu şekilde değil.
Kontra yemememiz lazım. Çünkü çok hızlı geliyorlar.
<laughs> İkinci de mi geliyor yoksa?
Yapma, gözünü seveyim yapma.
İkinci de mi geliyor yoksa?
Yapma, gözünü seveyim yapma hoca.
Zanka da giderse imkanı yok bu maçı kazanmamızın.
Bu ne? Hocam ayağını
Ya.
Bundan sonra ne olur? İnanın ben de bilmiyorum. 2 golümüz var. Kalecimiz evet.
Evet, ne düşünüyorsunuz Hakan Bey?
Harun'a. Düşündüğüm tek şey gelene vur, gidene vur. Yeni taktik bu. Evet, uzaklaştırmayı bildik.
Böyle giderse kaleci tek başına oynayacak gibi.
Allah'ım inanamıyorum. Böyle bir şey var mı?
Koşar o, koşar.
Böyle bir şey var mı? Bu gider ha. Vallahi gider.
Rodri koşar. Rodri koşar şimdi. Ah! Nasıl koşuyor?
Ne oldu? Ne oldu?
Bu gol bizi çok rahatlatırdı ama
Yemin ediyorum bakın şuna. Uzadı aralarından. Vurdu.
ilk gol gösteriyor ya.
Ha, pardon, devre arası olmuş arkadaşlar, pardon.
Hayır.
Of. Yani gerçekten çok kötü bir gol kaçırdık ya. İnanamıyorum ya. Özür dileyerek sizden. Kahveyi hatta üstüme döktüm şu anda stresten. Hemen takımla alakalı değişiklikler yapacağım. Pozisyon değişikliğine gitmemiz gerekecek. Adamlarımızı hayır yani taktiksel olarak dizilişimizi değiştirmemiz gerekecek.
Adam kalmadı, kimi değiştir? Full defansa gitti herkes.
Abi şöyle sonu 5, <laughs> başı 5 ile başlayanlardan bir şey bulmamız lazım burada. <laughs> Başı 5 ile başlayan olursa haber ver. Ah, var şurada. 5-4-1, evet. Bu taktiğe geçersek belki maçı kurtarma şansımız olur diye düşünüyorum. Evet, oralara adam gömmüş sayılırız. Şimdi öncelikle yapacak bir şey yok.
Defans boştur.
Nereye attım be? Serseme bak ya.
Çok önemli iki isim yedi kırmızı karta bu arada. Serdar Aziz ve Zanka.
Şimdi bunlar bir dahaki maçta oynamayacaklar mı? Böyle bir şey var mı?
Hiç bilmiyorum FIFA'nın sistemi nasıl. Deneyimleyerek göreceğiz artık.
Yani bu maç böyle gidecek. Nasıl böyle gidecek onu da bilmiyorum da. Yani enteresan bir şekilde gidecek. Al abi. Kusura bakmayın gençler. Orada dolanıp duruyorsunuz ama yani yapacağım bir şey yok.
Tabii ya, ulaşma şansın var mı abi? Ulaşamazsın tabii. Oğlum tarlaya gönderdi herif. Offside'a sok. Önünde hiç kaybetme onu.
Hayır. Çok.
Yok abi, o kadar olmaz. 2 tane kırmızı kart ne demek arkadaşlar ya? 2 tane kırmızı kart. Uf, kornerde bile adam tutamıyoruz. Bak şimdi bak. Bak. Ay tebrikler. Yaklaşacak gelecek adam da yok şimdi ha. Geldi bir tanesi. Kimsin sen? Serdar mısın? Zak'mış.
Serdar kırmızı yedi.
Serdar yemişti değil mi? Evet, şöyle aralardan dıngıl dıngıl paslar atacağız. Yetişeceksin mi ona? Stres yaptırırız işte öyle Manuel Lopez. Stresi yaparsın. Gelip de top alacak adam yok.
Gece dönme, geride adam.
Ben topu şimdi
Şimdi. <laughs> Ne yaptı?
yani ben de bilmiyorum ne yaptığını. Bakayım hızlı bir adamı da değiştiremedim. Evet arkadaşlar, 56. dakikadayız. Yani bu maç yani çok enteresan bir şey durumuna doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Kaleci yok musun orada sen? Varsın tabii ki. Harun Tekin'e güveniyoruz bugün. Yapacak bir şeyimiz yok. Böyle böyle gideceğiz. Yapboz gibi. Evet Ozan. Nereye gidiyorsun be Allah'ın kulu? Bırakmak yok. Bırakmak yok. Tutamayacak nasıl olsa o topu. Onlar da streslendi ve oyuncu değiştiriyorlar. Yoruldu oyuncuları çünkü.
Çok güzel.
Sert vurur musun?
Çok iyisin.
Bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne?
Yine direkt yalnız ha.
Rodriguez. Bu ne abi ya? Abi biz iki kişi eksikle de oynarız. Bu golü görmek lazım. Bu golü görmek lazım. Bakın o kadar güzel bir kombinasyon var burada.
Bu sefer direkt üzmedi yalnız. Bu sefer direkt
Sert, dandın, ding dong. Bakın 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 sol ayakla çok güzel bir dış vurmuş. Geri Rodriguez.
artık rahatız. 3 gole yemeyiz herhalde yani.
Filelerde. Yani yemeyizden ziyade vaktimiz birazcık daha var. Bakayım 63'te 60'ız. Evet gençler sakin. Sakin. Herkes defansa dönük oynuyor. Tamam. Gel oraya. Tamam.
Elvar Hoca. Bak nereye attı topu, görüyor musun? Ay tutamadı lan. Enteresan ya. Bırak atsın tacı be. Evet. Yani Fenerbahçe'nin enteresan maçlarından birisine biri daha ekleniyor şu anda. Bırakmıyorsun abi. Bir de penaltı yaptırırsanız tarihe geçeceğiz yalnız ha. <clears throat> Bak bak bak, bırak böyle bakma bana. Kim koşuyor oraya? Senin adamın koşuyor.
Koşuyor.
Ay az daha alıyordu. Faul yaptı ama.
Koştuğundan emin misin?
İnsanüstü özelliklerini kullanmaya başladı. Miguel Lopez. Kanada atacaksın tabii. Ama bak orada kim var? Ah ne çalım attı herif be. Ya bu golü yememiz gayet normal. Bunu ben gayet normal karşılıyorum arkadaşlar.
3 yemediğimiz sürece sıkıntı yok.
Evet bakalım kimi değiştirmemizi istiyor. Ay. Şimdi oyunu dağıtmak açısından şeye ihtiyacımız var. Tam ihtiyacımız olduğu zaman. Kime diyeceksin? Jailson'a tabii ki. Buradan Jailson'u alıyoruz. Oyun dağıtıcı olarak nereye alsam ben bunu? Tufan olmaz. Kadıoğlu. Kadıoğlu da olmaz. Çünkü Kadıoğlu'nu geriye doğru almayı düşünüyorum. Şurada Dirar ölmüş. Dirar'ın yerine Jailson'u alıyorum.
Erdinç'i de sok bence.
Mevlüt de evet iş yapar burada. Ciğerci bile iş yapar. Evet. Erdinç'i aldım. Şuradan ne yapacaktım ben? Dur bakayım, tamam. Bunu.
Cruz da var.
Şimdi Zak yoruldu. Zak'ın yerine Gustavo'yu alacağım. Ve Kruse
Kaç kişi değiştirdik?
Muriç'in yerine devreye girecek iken dolduğu için hakkımız giremiyor kendisi. Selamlarımızı iletiyoruz. Bu maçlık oynamayı versin. Evet, golü yedik arkadaşlar. Hadi bakalım gençler, değişin. Bu biraz bize zaman kazandırdı mı desem kazandırmıştır herhalde. Dakikayı görelim diyeceğim. 71. Daha 20 dakika var arkadaşlar. Oralarda oynama. Oralarda oynama.
Bir kırmızı daha ye. Tamamen terk edelim sahayı.
Evet Harun. Bekle baba.
Bak böyle kanatları, topları şey yaparak ayağı yırtıldı herifin senin attığın topu tutmak için be. Bak bekliyor orada, tamam. Ozan'ın güzel toplarından birisi. Ay arkadaş o voleyi vursa yemin ediyorum 40 sene satmazdım onu. Bizden mi çıktı? Ha? Çıkmadı Allah'tan. Değiştir değiştir. Değiştir, vakit bize çalışıyor. Güzel hareketler bunlar. Rodri Baba devreye girdi. Vurur musun? Ne zaman vurdun ki şimdi vurasın? Kaç kişi orada kaldı? Bari offside mi offside ölümüne bir şeyler yapın orada. Kanada atacak onu mecburen. Ah geçiremem. Bırakma. Kale sende. Harun güzel. Bir vakit kazanma manasında hareket yapalım.
Öldür topu, öldür topu.
Şöyle topu atalım. Vakiti öldürelim. Top öldü, farkındasın değil mi? Ay ben anlamıyorum arkadaş, neler yapıyorsunuz ya. Bırakma bırakma. Nasıl bir top çekmektir o ya. Orada Türk olduğunu bilmiyor ama. Offside'a bak. Boş ver vakit, bunların hepsi. Bunların hepsi vakit. Jason darılma küsme. Oyna arkadaşım. Boş ver.
Geçti mi o top?
Gidersin. Bak.
Yaptı bunu. Yaptı bunu.
Ay o da güzel, o da güzel.
Bir adım daha atsaydın güzeldi.
O da güzel, o da güzel. Mevlütçüğüm. Şimdi bakayım şöyle. Şimdi bunları delirtecek kornerler atayım biraz. Ay adam nasıl sekti ya. Hepiniz aynı şekilde geri dönüyorsunuz gençler.
Geride adam yok.
Gelir hepsi de. Gerekirse bir tane daha kırmızı kart alırız. Kaleciyi çıkarırız. Bir şeyler yaparız. Out sonuçta. Evet, 89. dakikaya girdik. Oyun sever arkadaşlar, stresli bir maç oldu ama yani bu maçı böyle kazanırsak bizim için çok yani mutluluk verici bir şey olacak. Bir uzun pas atalım bakalım kim var orada. Bakalım geliyor mu?
Gitsin boş ver. Ya boş ver gitsin. Yani daha değişik bir şey planlamıştım vursun diye ama maalesef istediğim gibi vurmadı. Orta sahada adamımız kalmış mıydı?
Hala biz atak yapıyoruz bu arada. 9 kişiyle.
Hatta şöyle de bir plase yapıyoruz bak. 2 dakika oldu. Vur vur tabii. Bırakmıyorsunuz. Ay ya, nasıl yatıyorlar. Arkadaşlar zafer. Gördünüz. Evet, gördüğünüz gibi. Bugünkü maçımızı büyük bir stres altında aslında güzel bir maça başladık. Kayseri Spor karşısında güzel de devam ettik. 2 tane gol bulduk. Güzel devam ettik ama arka arkaya arka arkaya gelen kırmızı kartlar sonucunda maçı strese soktuk. Ve ikinci yarıda gördüğünüz gibi değişiklikler yaptık. Geri Rodriguez kardeşimiz bugün 2 gol attı. 5 tane de toplam denemesi var. Çok başarılıydı bugün. Rodriguez'in günü oldu diyebiliriz. Bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş videoları izlemek istiyorsanız yandaki kartları tıklamanız yeterli olacak. Seviyoruz sizleri. Ayrıca yorumlarınızı, like'larınızı, aboneliklerinizi de bekliyoruz. Sevgiler, saygılar, oyun adamı.
Suck me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.